Selam dostlar, Sovyet Yolculuğu kanalımıza hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bu videoda sizlere hem Yunan direnişinin hem de dünyadaki sosyalist mücadelenin kadın yüzlerinden biri olan Elli Pappa'nın hikayesini anlatacağım. Onun yaşam öyküsünü sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Zaten kanalımızı da takip ediyorsanız eminim ki beğeneceksinizdir. Elli Pappa, Yunanistan'daki antifaşist direnişte adını ülke tarihine yazdıran ve savaş sonrası ortaya çıkan sosyalizm mücadelesindeki faaliyetleri nedeniyle dünya çapında tanınan bir isim. Genç yaşta Yunanistan Komünist Partisi'ne üye olan Pappa, ülkenin Nazi Almanyası, İtalya Krallığı ve o dönemki müttefikleri olan Bulgaristan tarafından işgal edilmesi üzerine direnişlerin örgütlenmesinde önemli faaliyetlerde bulundu. Yunan İç Savaşı'ndaki direniş yılları sırasında makaleler yazmaya devam etti. Aralık 1950'de tutuklanıncaya kadar Yunanistan'da sosyalizmin gelişmesi adına pek çok faaliyetlerde bulundu. Tutuklandıktan sonra da hem yazılarıyla hem de görüşleriyle hem ulusal anlamda hem de enternasyonalist anlamda dünyayı etkilemeye devam etti. Mücadelesiyle günümüzde bir örnek haline gelen Elli Pappa'nın yaşam öyküsüne gelin hep birlikte göz atalım. Elli Pappa 1920 yılında İzmir'de dünyaya geldi. Küçük Asya felaketi olarak bilinen 1919-22 yılları arasındaki çatışmaların ardından günümüz Yunanistan coğrafyasına gelen ailelerden birinin çocuğu olarak Pire'ye yerleşti. Pappa ailenin 5 çocuğunun en küçüğüdür. Diğer kardeşlerin isimleri Hero, George, Dido ve Despina'ydı. Kız kardeşi Dido Sotiriou yine dünyaca bilinen bir yazardır. Pappa, Atina Üniversitesi'nde felsefe ve hukuk okudu. İkinci Dünya Savaşı sırasında Yunanistan'ın faşist kuvvetlerce işgali sonrasında Yunan direnişine katıldı ve Yunanistan Komünist Partisi'nin yayın organı olan Rizospastis gazetesinde çalıştı. Ardından Yunan İç Savaşı'nda Ulusal Kurtuluş Cephesi mensubu olarak komünist gruplara destek verdi. Hem eşi hem de yoldaşı olan Nikos Beloyannis ile birlikte politik faaliyetlerinden ötürü Aralık 1950'de tutuklandı. Kasım 1951'deki ilk duruşmalarına kadar hücre hapsinde tutuldular. Oğulları Nikos bu süreçte Ağustos 1951'de hapishanede dünyaya geldi. 1952'de Atina'daki askeri mahkeme tarafından kendisine verilen ölüm cezasına karşı hapishanede yazdığı mektupla dünya çapında tanınır hale geldi. Eşi ve yoldaşı Nikos Beloyannis ile birlikte ölüm cezasına çarptırıldılar. Beloyannis maalesef idam edildi. Ancak Eli bebekleri nedeniyle anne olmasından dolayı idam edilmedi. 1964'te ciddi bir şekilde hasta olmasından kaynaklı serbest bırakıldı. 21 Nisan 1967'de gerçekleşen darbe sonrasında askeri diktatörlük öncelik olarak sosyalistlere yönelik sert önlemler alma yoluna girişti. Geniş çaplı siyasal tutuklamalara gidilerek katı bir sansür kondu ve ülkede anayasal haklar askıya alındı. Pappa yeniden tutuklanarak papazlık adasına sürüldü. Ancak ağır hastalığı nedeniyle Temmuz 1968'de tekrar serbest bırakıldı.
Komünist kimliği nedeniyle uğradığı kovuşturmalar sonrasında 1960'lı yılların sonunda Sovyetler Birliği hükümeti Pappa'ya oğluyla birlikte sığınma teklif etmiştir. Ancak Elli Pappa, Varşova Paktı'nın Çekoslovakya müdahalesine karşı olması nedeniyle teklifi reddetti. 1990'a kadar Etnos, Makedonya gazetelerinde ve Woman dergisinde profesyonel olarak çalıştı. Ölümüne kadar kendini yazarlığa adadı ve pek çok eser kaleme aldı. Hapishanede kaldığı döneme ait yazışmalar, metinler ve hatıra eşyaları halen korunmaktadır. Bunların çoğu oğlu Nikos ve kız kardeşi Dido Sotiriou tarafından saklanmıştır. 13 yıl hapis yattığı süre boyunca kız kardeşi Dido'nun gözetiminde büyüyen çocuk için onun yaşına uygun kitaplar yazıldı. Elli Pappa'nın oğlu için ürettiği, kendisi tarafından yazılan ve uyarlanan, ayrıntılı olarak boyanmış ve elle ciltlenmiş kitaplar mevcuttur. Günümüzde Elli Pappa'nın eserleri Yunan Edebiyatı ve Tarih Arşivinde devlet gözetiminde saklanmaktadır. Önemli eserlerin arasında sayılan siyaset teorisi üzerine yazdığı Karl Marx'ın Kapitalindeki Eski Yunan Filozofları adlı kitapta antik Yunan felsefi metinlerin Karl Marx tarafından yazılan Kapital eserindeki kullanımlarını incelemiştir. 1983 yılında yayınlanan bu kitap hala konu hakkında önemli kaynaklar arasındadır. Elli Pappa 27 Ekim 2009 tarihinde 89 yaşında hayatını kaybetti. Naaşı eşi ve yoldaşı olan Nikos Meloyannis'in yanına gömüldü. Pappa, Yunan direnişine ve sosyalizm mücadelesine ismini altın harflerle yazdıran isimlerdendir. Pappa'nın hayatı, dünya sosyalizm mücadelesi ve kadın direnişi konularında yaptıklarıyla her zaman anılacaktır. Evet dostlar, bu videoda sizlere Yunan direnişinin kadın yüzü olan Elli Pappa hakkında bilgiler vermek istedim. Onun hayatı hakkında önemli bulduğumuz bilgileri sizlere aktarmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir ve videomuza bir beğeninizi almışızdır. Biliyorsunuz Sovyet Yolculuğu kanalımızda bunun gibi pek çok video hazırlıyorum. Kadın Sosyalistler adlı oynatma listemizde Elli Pappa gibi çok sayıda sosyalist kadının hayatı var. Onu da sağ üstte koyuyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Yine aynı zamanda benzer olarak hem Sovyet tarihine hem dünya mücadele tarihine dair belgeseller çekiyorum. Onu da hem bu videonun açıklama kısmından hem de sağ üstteki linkten bulabilirsiniz. Oradaki videoları da izleyebilirsiniz. Diğer videolarda tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sovyet Yolculuğu kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Güle güle.